Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yaratan, yaşatan ve yöneten Rabbimize hamdolsun. Efendim, iyiliğin, güzelliğin, adil ve faydalı olanın yaşanması ve yaşatılması gayesiyle yurt içinde ve yurt dışında insani yardım çalışmaları ve eğitim faaliyetlerini sürdüren Vuslat Derneği'nin kıymetli çalışmalarını, aktivitelerini konuşuyoruz. Gelecek adına ortaya koyduğum misyonun ne kadar kıymetli olduğunu sizlere arz etmeye gayret sarf ediyoruz. Bir İyiliğe Vuslat programıyla daha karşınızdayız. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in de gölgesindeyiz. Biz de Efendimizin duasıyla dualanalım ki Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bizim hakkımızda hayırlı kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır diye amin diyelim yürekten. Çok az kaldı. İnşallah o yolunu gözlediğimiz sekinetini, huzurunu, neşesini, sofralardaki bereketini hep birlikte paylaşacağımız Ramazan-ı Şerif'e hep birlikte inşallah sağlıkla, sıhhatle kavuşup bayrama ulaşanlardan olmayı Rabbimiz Teala nasip eylesin. Tabi Ramazan ayında da geçtiğimiz 2 yılda olduğu gibi inşallah İftara Vuslat programıyla 30 gün boyunca karşınızda olacağız. Rabbimiz nasip ederse çok kıymetli konuklarımızla, hocalarımızla, sanatçılarımızla, mütefekkirlerimizle, yazarlarımızla, efendim sazendelerimizin birbirinden güzel sazlarıyla, sözleriyle, naatlarıyla, ilahi kasideleriyle ve elbette her gün birbirinden güzel kurra hafızların, Kur'an okuma birincilerinin Kur'an tilavetleriyle, hediyelerle dolu dolu bir iftar programı hazırlığındayız hülasa. İnşallah bunu da buradan bir müjde olarak bizler adına müjde, eminiz ki sizler adına da öyle olur, duyurmuş olalım. İnşallah Ramazan-ı Şerif için de böyle bir hatırlatma yapmış olalım. Saatler 18'i gösterdiğinde Ramazan'ın birinci günü itibariyle 30. gününe değin Ramazan boyunca karşınızda olacağız. Tabi Ramazan deyince paylaşmak geliyor akla. Ramazan deyince kardeşlik geliyor akla. Ramazan deyince Kur'an geliyor akla. Kur'an iklimi, Kur'an'ın nazil olduğu ay, 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ni içerisinde muhteva eden ve zekatlarımızla, fitrelerimizle, bağışlarımızla, iftar ikramlarımızla Allah için sadece midemizi değil, nefsani, şeytani tüm batıl his ve duygularımızı, eylemlerimize de ket vurarak şeytanın bağlandığı o ayda biz de iyiliklere bağlarımızı atıp bağlanan şeytanı fırsat bilerek dolu dolu bir ay geçirip bayramı günahlarımızdan arınmış, mutluluğumuzu şöyle zirveye çıkarmış bir şekilde kavuşuruz diye ümit ediyoruz inşallah. Küslerin barıştığı, efendim birbirimizi çok daha iyi anladığımız, şöyle zor bir ahir zamanda iklimde akrabalarımızı, eş dostumuzu, ekonominin çok sıkıntılı olduğu dönemlerde varsa problemi olan, derdi tasası olan, evine, hanesine aş götüremeyen, efendim çalıştığıyla geçinemeyen, hakkını alamayan, İstanbul'da, Ankara'da, metropol şehirlerde yaşam mücadelesi içerisinde debelenen, yorulan, mutlu olmaya, kardeşinin derdiyle dertlenmeye fırsatı dahi olamamış insanlar, işte bu Ramazan var olanla elinde imkanı olmayan arasında bir köprü olma vaktidir. Bunu da bu vesileyle bir kez daha hatırlatalım. Efendim, maddi manevi infak iklimidir. Tebessüm etmenin, kardeş olduğumuzu hatırlayarak bir kez daha yüreklere dokunmanın vaktidir. Gelin bu Ramazan'ı hep birlikte bir vesile kabul edelim ve komşumuza el uzatalım. Tanışmadıklarımızla tanış olalım. Muhabbeti şöyle bir güzel demleyelim. 2 yıldır öyle tahmin ediyorum ki pandemi sebebiyle evlere gitme gelme işleri durdu. Efendim, sofralar çekirdek ailelerle kuruldu. Büyüklere gidilemedi. Çok hüzünlü Ramazanlar geçirdik. Ben bu Ramazan'ın inanıyorum ki inşallah yüreklere su serpecek, o özlem duyduğumuz uzun sofraların bereket ikliminin kıtaları aşıp kardeşliğimize ulaşacağı çok güzel bir iklim, çok güzel bir güzellik olacağını tahayyül ediyorum. Daha şimdiden heyecanı yüreğimize sardı. Bizler de yine bu stüdyodan sizlere inşallah Ramazan'ın bereketini, heyecanını, o güzellikleri tüm güzel nüveleriyle aktarmaya çalışacağız demiş olalım. Böyle bir giriş ardından bugün Ramazan öncesinde efendim hazırlığımızı her geçen gün Ramazan endeksli arttırdığımız bir zaman dilimi içerisinde hafızlardan yine biraz bahsedeceğiz. Külliye çalışmamızdan bahsedeceğiz. Zira çok önemli bir iş icra ediyoruz. Vuslat Derneği'nin şu anda Türkiye genelinde 100'e yakın medresesi var. Yani destek sağladığı medreseler var. Bunlar Diyanet İşleri Başkanlığımızın himayesinde olan Kur'an kursları kimileri, kimileri enstitü niteliğinde, kimileri bir efendim İslami araştırma merkezleri hüviyetinde ve bizler bu 100'e yakın medreseye 1000 yıllık Selçuklu'dan günümüze gelen Nizamiye Medrese'yi geleneğiyle yani hem İslami ilimleri hem de pozitif ilimleri aktarmaya gayret sarf ediyoruz. Nedir? Hafız hukukçuları, hafız doktorları, hafız mühendisleri, efendim hafız öğretmenleri ve hafız ilim insanlarını yetiştirmek gayemiz. İnşallah hissemize düşeni anlatarak elinde imkanı olan, dua büyük bir imkandır. Dua ile ben el uzatıyorum, duamla sizin yanınızdayım diyeceklere, ben maddi olarak destek sağlıyorum, bir hafız okutuyorum, 5 hafızın hamisi, abisi, ablası oluyorum deme gayretinde bulunacak kişilere bizler de aracı olmak gayretindeyiz. Şu anda Vuslat Derneği'nin Erzurum'da, Erzurum merkezde yer alan efendim 56 dönümlük bir arazi üzerine kurulmuş dev bir külliyesi var. Şu anda bir yandan görüntüleri ekranınıza geliyor. Bu dev külliyede daha önce çok kez ifade ettik. Tekrar etmek gerekirse şu anda 500'e yakın hafızlık talebemiz eğitimlerini görüyorlar ve inşallah bu külliyemiz hitama erdiğinde, tamamlandığında 5000 hafızlık talebemizin ilim göreceği muhteşem bir yuva olacak. Cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. Ve orada şu anda 3 farklı kademede eğitimler sürdürülüyor. Nedir o? 4. sınıfın akabinde okulla birlikte hafızlık dediğimiz çocukların hem 5, 6, 7, 8. sınıflara ortaokula gidip okul eğitimlerini aldığı, döndüklerinde de hem hazırlık hem de hafızlık eğitimlerini alıp tamamladıkları bir model var. Bir ikinci eğitim modelimiz hemen hafızlık sonrasında ya da hafızlığa yeterli nitelikte olmayıp direkt İslam ilimleri almak isteyenler için Arapça eğitimi, sarf, nahif, emsile bina dediğimiz temel efendim kitaplarımızı, Arapça kitaplarını ve dersleri, o ağır Arapça derslerini tamamlayarak Arapça eğitimi alıyor kardeşlerimiz. Üçüncü aşamada İslami ilimler ve akabinde zirve dediğimiz ihtisas eğitimidir. Bu da gittiği her yerde hem diliyle, belagatıyla, hem ilmiyle, hem eylemsel olarak davetiyle, Efendimizin Risalet davasının bir temsilcisi olarak, bir tabiri caizse Musab bin Ümeyr olarak gittiği her yerde yaşayan bir Kur'an olabilecek insanları yetiştirme gayesiyle. Bu da üçüncü en üst level aşama. Erzurum'daki dev külliyede şu anda eğitim gören hafızlarla birlikte dediğimiz gibi Türkiye genelinde 100'e yakın hafızlık medresesinde eğitim gören kardeşlerimize kimilerinin kiraları üstleniyor, hocaların maaşları veriliyor, hafızların iaşeleri, giyimleri, efendim oranın tüm sarf giderlerini Vuslat Derneğimiz üstleniyor ve her gün 5000 ekmeği bu medreselerimize kapı kapı teslim ediyoruz. Bununla birlikte Vuslat Derneği'nin elbette amacı sadece hafız yetiştirmek değil, yetiştirdikleri hafızları şehirlere göndererek orada aynı zamanda efendim bir hafız hukukçu olarak, hafız doktor olarak, hafızlığın, İslami ilimlerin, şer'i ilimlerin en güzel temsilcisi olarak bulunduğu beldede söz sahibi olacak, öncü olacak efendim bilge bir insan olması amaç ve gaye ediniliyor. Bu bağlamda bizler de diyoruz ki hafız okut işinde bereket olsun, hafız okut evinde aşın hayırlı, bereketli olsun. Hafız okut işlerin rast gitsin. İşte Vuslat Derneği'nin bu mayayı koruyalım, hafızlara sahip çıkalım sloganıyla yaptığı davette sizler de aylık bir hafızın eğitim burs bedelini 250 lira gibi bir karşılıkla üstlenebilir. Hamisi olduğunuz, sponsoru olduğunuz hafıza 18 ay gibi takribi bir sürede hafızlığını tamamlıyor. Hem kız hem erkek hafızlarımız tamamladığında da onun hafızlık beraatine sizler de ortak olabilirsiniz. Ve hangi hafızı üstleniyorsanız onun ismini, yaşını, hafızın hangi merhalelerde olduklarına dair bilgiyi de Vuslat Derneği'ndeki arkadaşlarımız sizlere bildiriyorlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Hafızlarımıza nasıl sponsor olabiliriz, detaylı bilgi nasıl alabilirim diye soracak olursanız 0212 alan koduyla 659 28 80 numaralı Vuslat Derneği'nin çağrı merkezinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Ya da dilerseniz www.vuslat.org.tr web adresinden de ilgili hafız yetiştiriyorum sayfasından tüm detaylara sahip olabilirsiniz. Ramazan geliyor. Genellikle hepimiz zekatların hesaplandığı, genellikle zekat hesabının görülüp infak olarak bu ibadetin, mali ibadetin gerçekleştirdiği ağırlıklı olarak bir dönem. Elbette Ramazan'da şart değil ama Ramazan'dan Ramazan'a o bereketten istifade etmek için genellikle insanımız yapar bunu. Bunu da bir şey olarak, hani tavsiye niteliğinde bir husus olarak ifade etmiş olalım. Buluğ çağına ermiş, Kardeşlerimiz arasından, hafızlarımız arasından sizler de zekatınızla hafız okutabilirsiniz. Yani hem ihtiyaç sahibi olup ailesi desteğe ihtiyacı olan hem de buluğ çağına ermiş bir kişi ise buna zekat düşer ve zekatınızla da hafız okutabilirsiniz. Bunu hususen belirtmeniz gerekiyor. Ben zekat olarak hafızlara bağışta bulunmak ve hafızı okutmak istiyorum diye bunu da hususen ifade etmiş olalım. Şu anda tamamlanan 3 bloğuyla birlikte yanında hemen 2 bloğun daha dış cephesi detayları bitmiş ve ince işçiliği dediğimiz iç işleyişi yapılıyor. Hele ki kimisi derse ben efendim bir sınıf üstlenmek istiyorum, 50 bin lira karşılığında bir hafızlık medresesindeki sınıfı bina edebilir. Onun tüm tefricatını dayayıp döşeyebilir. Bunu da ifade etmiş olalım. 1 metrekare dev külliyedeki inşaata destek olmak için 1 metrekare bedelinin de 2000 lira olduğunu ifade etmiş olalım. Şimdi hep birlikte daha detaylı bilgi almak için hem hafızlık müessesesine şöyle bir giriş yapalım hem de Erzurum'daki dev külliyemizi tanıyalım. Yönetmenim eğer hazırsa Erzurum'a gidiyoruz şimdi. Erzurum'daki dev külliyemizin tanıtım filmine, o muhteşem beldeye, o güzellik diyarına, hafızların bereket iklimine gidelim. Dev külliyemizi hep birlikte tanıyalım efendim.
Bir nesil bekliyoruz hayalleri olan. Bir nesil özlüyoruz gece gündüz umut dolu yarınlar için koşturan. Bir nesil istiyoruz özünden kopmadan, kadim geleneğine bağlı, geleceğe sağlam adımlarla yürüyen bir nesil. Bir nesil ki İslami ilimlerden aldığı feyzle kalbini, fenni ilimlerle de zihnini aydınlatmış, özgüveni yüksek, çalışan, okuyan, üreten, ilmen ve fikren ufuk sahibi bir nesil.
Çağını tanıyan, çağının dilini bilen, çağının çağrısını duyan, çağına yeniden bir çağrı oluşturacak bir gençlik ve nesil.
İnsanoğlunun yeryüzüne gönderilmesiyle birlikte her bir ihtiyaç ve arayış yeni bir ilmin doğmasına vesile oldu. Nitekim Allah hakikati göstermek için kitaplar ve peygamberlerle birçok ilmi de insanlığa lütfetti.
Allah Resulü'nün Suffe medresesindeki o eşsiz ilim halkası, kıyamete değin sürecek o bereketli yolculuğunda mayası ilim, irfan ve hikmetle yoğrulmuş ve Selçuklularla bu topraklarda Nizamiye Medreseleri adını almıştır.
Çağın alimlerinden, bu çağın önde gelen şahsiyetlerinden sevgili üstadım, mürşidim Mahmud Efendi Hazretleri, Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin emriyle 2001 6. ayda Erzurum'a geldik. Yetiştiğimiz usul ve uslup üzere üstadımızın ana hatlarını, rotasını belirlemiş olduğu metodoloji, yöntem üzere burada Erzurum'a geldikten sonra tabii ki ilim her şeyin başı. İlim olmadan hiçbir şeyin olmayacağı hakikatine istinaden buradaki bir grup kardeşimizle önce ne yapacağız? Medresemizi açmamız lazım dedik.
Erzurum merkeze 2 kilometre mesafede bulunan 61 dönüm üzerine kurulu Nizamiye Medreseleri projesi tamamlandığında 15 bloktan oluşacak ve 5000 ilim talebesine hizmet verecek uluslararası bir İslami İlimler Akademisi niteliğindedir. Külliyede yer alacak cami ilim ehliyle halkın bir araya geleceği, bünyesindeki aşevinde her gün 5000 kişilik yemeğin üretileceği, Ehli Sünnet Kütüphanesi ile dünyanın sayılı ve kapsamlı İslami eserler temin merkezi haline geleceği, 2000 kişilik dev konferans salonuyla yurt içinden ve yurt dışından öncü şahsiyetlerin ağırlanıp seminer, panel ve çalıştayların yapılacağı, havuz, futbol, basketbol, voleybol ve yürüyüş kortlarıyla çağın tüm sosyal ve sportif gerekliliklerine cevap verecek, ilim tahsili için muhteşem bir sakinlik ve engin bir tabiat seyrine imkan tanıyan eşsiz bir ilim merkezidir. Tamamlanan ilk etabında 3 blokta hizmet veren Nizamiye, ikinci etabı için ek 2 blok ve Cami-i Şerif inşaatına devam edilmektedir. Nizamiye medreseleri ilmi çalışmaları 3 ayrı saç ayağına oturtulmuştur. Bunlardan ilki ilkokulu tamamlamış olanlardan imtihan ve mülakatla kabul edilen talebelere yönelik okulla birlikte hafızlık çalışmasıdır. Bu bölümdeki talebeler hem servis araçlarıyla ortaokullarına giderek örgün eğitim almakta hem de yatılı kaldıkları medresemizde İslami ilimler eğitimini sürdürmektedir. Ortalama 18 ayda hafızlıklarını tamamlayan talebelerimiz okul derslerinde de başarı kaydedebilmeleri için okul derslerine yönelik takviye etüt dersleri almaktadır.
İptida ve medrese eğitimini tamamlayan talebeler çok yönlü bir imtihana tabi tutulurlar. Başarılı olmaları halinde icazet almaya hak kazanırlar. Hocalarının tavsiyesi ve talebenin iştiyakiyle ahvali uygun bulunan talebeler bağımsız bir komisyon tarafından imtihana tabi tutulurlar. İmtihanı kazananlar ihtisas adı verilen 3. eğitim programına dahil olurlar. Alanında uzmanlaşmak anlamına gelen ihtisas eğitiminde akaid, tefsir, hadis, kelam, usulü fıkıh, usulü hadis ve benzeri alanlarda derin ilmi yolculuklara revan olurlar. Bu süreçte ilahiyat, İslami ilimler veya diğer fakültelerle birlikte yüksek lisans ve doktora eğitim süreçlerini devam etme imkanına sahiptirler. Medresemiz coğrafi olarak soğuk bölgede olmasına karşın profesyonel merkezi kazan sistemiyle 7/24 daimi ısınma ihtiyacı karşılanmakta, bloklar arası geçişler soğuk havaya maruz kalmadan zemin katlardaki tüneller marifetiyle sağlanmaktadır. Medresemizde yer alan revir, berberhane, terzihane, çamaşırhane, kantin gibi alanlar tüm talebe ve hocalarımıza hizmet sunmaktadır. Dijital ve basılı yayınlarla araştırma ve okumaların yapılabildiği kütüphanesi, hoca ve talebelerin sunumlarını yapabildikleri konferans salonu, istişare edilip kararların alındığı toplantı salonu,
Vuslat Derneği olarak bizler yüzlerce ilim talebesinin yuvası olmanın gururunu taşıyoruz. Derneğimizde ilim talebelerimiz Kur'an-ı Kerim'i pusula edinerek eğitimlerine devam ediyorlar. Medreselerimizde hem pozitif ilimler hem de İslami ilimler eğitimi alarak yetişen hafız talebelerimiz desteklerinizi bekliyor. Bu sorumluluk hepimizin. Kur'an-ı Kerim yolumuz, yönümüz, pusulamız. Allah'ın güzel kelamı bir Müslümanın en değerli hazinesidir. Tüm hayatı boyunca ona yol gösterecek, ruhuna ışık tutacak yegane mirastır Kur'an-ı Kerim.
Evet efendim, Erzurum'daki bu şaheseri hep birlikte ayağa kaldırdık, inşa ettik. 5 hatta 6 yıllık bu kıymetli hazinenin büyümesinde, bu raddeye gelmesinde emekleri olan tüm bağışçılara az veya çok rakamların, miktarların öneminden öte bir bereket fedaisi olmuş, benim de tuzum olsun diyerek katkı sağlamış herkesin Rabbim işine bereket, aşına bereket ihsan eylesin, şifa olsun diyelim. Ve ahirete irtihal edenler mutlaka vardır. Allah onları bu vesilesi olma arzusunda oldukları hafızların ve Kur'an'ın şefaatçisi kılsın inşallah diye duamızda olmuş olsun. Kişi vefatının ardından biliyorsunuz 3 şey amel defterini kapatmaz. İnşa edilecek güzel bir efendim mimari unsur olabilir bu. Kalıcı bir eser olabilir. İşte bir şadırvandır, çeşmedir, camidir, ibadet mahallidir, bir yurttur, bir medresedir bu şekilde. Bunlardan bir tanesidir bu. Ya da bir nesil yetiştirir, hayırlı bir evlat yetişmesine vesile olur. Bu da yine hayırlı işlerden ve amel defterini kapatmayan hususlardan birisidir. Sadaka-i cariyedir bir de. Sadaka-i cariye hükmünde olan bu güzel kutlu yolculuğa ben eminim ki nice güzel destekler de gelecektir. Zaman zaman bu külliyenin ilk yolculuğunda acaba biz böyle bir hayalle başlıyoruz ama destekçimiz olur mu diye çıkılan yolculukta çilesini çekmiş, cefasını çekmiş kıymetli abilerimizle, amcalarımızla konuştuğumda Erzurum'da onlar bir hayal diyorlar ve gerçekten inanamıyoruz diyorlar. Hatta yaşanan çok güzel böyle hatırlı hadiseler de var. Bir gece yarısı demir bittiğinden dolayı inşaata devam edemeyen külliyenin inşaatı yarım kalıp çalışan kalfaları, işçileri artık tatile göndermek üzereyken o akşamında ismi belirsiz bir kişi gelip inşaat şantiyesinde haber edin, inşaatta devam etsinler, ben yarın sabah buraya demir gönderiyorum dediklerine şahit olmuşlar. En bittiği zamanda, sıkıntılı olduğu anda açılan oradaki yardım hesabına ismi belirsiz kişiler tarafından numara bırakılmayan, efendim kendisinin kim olduğunu bilinmesini istemeyen kişiler tarafından bağış miktarları çok yüksek olan çok güzel desteklerin geldiğine şahit olunmuş. Dolayısıyla bu dava haktır, haksa elbet yarıda kalmayacaktır. İnancıyla çıkılan bu yolda çok güzel merhaleler kat edildi. Eminiz ki daha nice güzelleri de olacak. Allah kendi davasına, kendi güzelliklerine kun, kün feyekün diyoruz ya hani ol deyince olduran. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Bizler vesileleri aramak, vesile olacak insanlara el uzatmak, davet etmekle mükellefiz. Bu güzelliklere biz de bir payesinden ucundan tutup vesile olursak ne mutlu bizlere. Efendim bir daha hatırlatmış olalım. Sizler de 250 lira gibi bir bedelle bir hafızın aylık eğitim burs bedelini karşılayabilir ve takribi 18 ayda hafız ya da hafizelerimiz hafızlığını tamamlıyorlar. Ve sizler de bir hafız yetiştirmiş olacaksınız. Ve yine bu dev külliyede benim de bir tuğlam olsun, benim de bu güzel iyilik yolculuğunda bir harcım olsun derseniz 1 metrekare bedeli devam eden külliye inşaatında 2000 liradır. Kıymetli katkılarınız bizler için çok değerli. Az önce izlediğimiz bu tanıtım filmine Eşinize, dostunuza, yakınlarınıza izletmek isterseniz şayet Vuslat Derneği Erzurum Dev Külliyesi Tanıtım Filmi derseniz güncel olarak ulaşabilirsiniz. Video izleme platformlarından demiş olalım. Bağışlarınızı 0212 659 28 80 numaralı Vuslat Derneği Çağrı Merkezi'nden detaylı bilgi alarak bağışınızı gerçekleştirebilirsiniz ya da online olarak www.vuslat.org.tr adresinden de online olarak bağışınızı hemen şipşak hızlıca dijital olarak gerçekleştirebilirsiniz. Bu yayını izliyorsanız, şu anda birlikteysek de karınca kararınca bir ufak katkı olsun diye gücümden elimden bu gelir, gücüm buna yeter derseniz de hafız yazıp 6067'ye bir SMS gönderirseniz 10 lira miktarında bu kıymetli yolculuğa katkıda bulunmuş olursunuz, bağış yapmış olursunuz. Efendim, iyilikte, güzellikte kaim olmak ümidiyle tekrar hatırlatmış olalım. Bir sonraki cumartesi günü, yani inşallah Rabbimiz nasip ederse Ramazan-ı Şerif'in ilk günü iftar vaktinde İftara Vuslat programı ile karşınızda olacağız. Çok değerli konuklarla çok güzel bir hazırlığımız var. Her gün hediyeler vereceğiz. Ramazan'ı bir heyecanla, büyük bir coşkuyla inşallah kavuştuğumuzu idrak edeceğiz hep birlikte. İftara Vuslat'ı da şimdiden randevulaşmış olalım diye hatırlatmış olayım sizlere. İlmi yolculukta, iyilikte, güzellikte kıtalar aşarak, kardeşliğimizi paylaşarak bir arada olmak dileğiyle bir başka İyiliğe Vuslat programında görüşmek ümidiyle. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun efendim.